Dominic Breazeale stands up, and Wallin loading up with that left hand, sitting down on any of his punches, loading up and gets rattled there with that counter left hand from Wallin.
That was the best punch of the fight for Wallin. You know, Wallin landed a hundred.
The amateurs for Breazeale, he came to the sport late, age twenty-three, had around fifty amateur bouts, but again was a member.
Remember we said that in the
Değerli arkadaşlar, tekrardan selamlar. Bu hafta sonu ağır siklette önemli bir karşılaşma vardı. Ben önemli diyorum çünkü Otto Wallin'i yakından takip ediyorum ben. Çünkü Tyson Fury ile bir karşılaşması oldu biliyorsunuz. Ve Tyson Fury'ye çok zor anlar yaşattı. Ee, ve aynı zamanda Tyson Fury gibi hareketli bir rakibe en fazla yumruk isabet ettiren boksör olaraktan da tarihe geçti. Ee, ve e, ağır sikletin bir başka ismi Dominic Breazeale ile karşı karşıya geldi. Bu maçın detaylarını sizlere aktaracağım. Daha sonra Otto Wallin e, maç sonunda bir açıklama yaptı. E, yani yeni bir açıklama değil, bu sürpriz bir şey değil zaten. Otto Wallin ne zaman kameraların önüne geçse Tyson Fury ile rövanş maçı yapmak istediğini ısrarla e, söylüyor. Maç sonunda da yine Tyson Fury ile rövanş maçı yapmak istediğini söyledi. Tabii ki e, Kronk Gym sonrası Tyson Fury bambaşka bir seviyeye geldi. Bunu da hep birlikte gördük. Dolayısıyla e, Otto Wallin ve Dominic Breazeale karşılaşmasını da gördük. E, bu şekilde bir e, Otto Wallin'in yeni tip bir Tyson Fury karşısında ben hemen haberin başından söyleyeyim. E, o eski e, yapmış olduğu hasarı tekrar yapamayacak diye düşünüyorum. Hemen tabii ki biz öncelikle e, maçın detaylarına bir geçelim. Daha sonra da Otto Wallin'in yapmış olduğu açıklamaları sizlere aktarayım. Otto Wallin Dominic Breazeale karşılaşmasında e, İsveçli boksör Wallin unanimous decision'la, yani üç hakem kararıyla Dominic Breazeale karşısında bir zafer kazandı. İsveçli boksör Otto Wallin'in Deontay Wilder ve Anthony Joshua kadar güçlü olmadığını tekrardan gördük. Fakat Dominic Breazeale'i yenen e, üçüncü ağır siklet olaraktan da e, namını yaptı. Otto Wallin on iki round boyunca Breazeale'i epeyce hırpaladı. Ring kenarında puanlama yapan hakemler için karar vermesi oldukça kolay bir karşılaşma oldu. Hakemlerin skor kartlarına baktığımızda yüz on yedi yüz on bir, yüz on sekiz yüz on ve yüz on altı yüz on iki olarak skor kartlarına bu şekilde yansıdı. Ve Dominic Breazeale'in daha önceki e, mağlubiyetini biliyorsunuz. Öncelikle W B A, I B F, W B O ve I B O e, kemerlerinin sahibi Anthony A J Joshua karşısında yaşadı. Devamında da W B C'nin eski şampiyonu Deontay The Bronze Bomber Wilder karşısında biliyorsunuz daha birinci roundda knockout olmuştu. Ve Dominic Breazeale sağ gözünde oluşan şişlikle oldukça müda-, mücadeleci bir, e, karşılaşma yaptı. Sonraki roundlara doğru biraz daha etkili olduğu görüldü. Breazeale genel olarak çok hantal bir boksör. Wilder'la karşılaştığında yüz on dört buçuk kilo gelmişti. Otto Wallin maçına yüz on sekiz nokta altı kilogram olarak çıktı. Aşırı kilosu Breazeale'i daha fazla hantal yaptı. Almaması gereken yumrukları aldı. Otto Wallin maç sonunda, e, açıklamada bulundu. E, skorun bu şekilde olacağını biliyorduk çünkü ayaklarım çok iyi, hızım çok iyi, üstünlüklerimi en iyi şekilde kullandım. Savunmam da oldukça iyiydi. Ondan aldığım yumruklar canımı yakmadı, ciddi sorunlar yaşamadım dedi. Maç öncesinde de söylediğim gibi çok iyi olduğum şeyi yapacağım dedim ve yapmaya çalıştım diye böyle bir açıklamada bulundu. Dominic Breazeale şu anda otuz beş yaşında. W B C ünvan maçı için iki bin on dokuz yılında Deontay Wilder'la karşılaşmıştı ve birinci roundda knockout olmuştu. Bu mağlubiyetten sonra Dominic Breazeale ilk olarak ringe çıkıyor. Bu karşılaşma kariyerinde sadece iki bin on dokuz yılında, e, Tyson Fury'e sayıyla yenilen otuz yaşındaki Otto Wallin için yine de kaliteli bir galibiyet oldu diyebiliriz. İki büyük ağır siklet on birinci roundun başlarında çarpıştılar. Bir dolaşıklık oldu. Bu çarpışma sonucu Breazeale Otto Wallin'in üstüne düştü. Her iki boksör de bu düşmeden etkilenmediler. Herhangi bir sorun yaşamadılar ve hemen mücadeleye devam ettiler. Wallin on ikinci roundda Breazeale'in vücuduna çok sert bir sol yumruk isabet ettirdi. Bu yumruk Breazeale'i oldukça sinirlendirdi. Sağ yumrukla karşılık veren Breazeale son bir umut, son roundda knockout arayışına, e, girse de çok bir başarı sağlayamadı. Breazeale on birinci roundda çok daha fazla yumruk isabet ettirdi diyebiliriz. Ters gardlı Wallin de boş durmadı elbette. Etkili sol direkleriyle Breazeale'e zor anlar yaşattı. Breazeale onuncu round içinde en etkili yumruklarını isabet ettirmeyi başardı Otto Wallin'e. dokuzuncu roundun içinde Breazeale Wallin'i tarafsız köşede yakaladı ve yaklaşık otuz saniye boyunca sert bir mücadele yapıldı. Fakat Wallin bu tuzaktan da etkili, e, sol direkleriyle çıkmayı başardı. dokuzuncu round sonuna doğru Breazeale'den gelen, e, etkili sağ direk Wallin'in kısa süreliğine dengesini bozdu. sekizinci round başlamadan ring kenarındaki doktor Breazeale'in, e, şişen gözünü kontrol etmek istedi. sekizinci roundda Breazeale birkaç aparkat isabet ettirdi ama Wallin bu yumrukları gayet iyi bir şekilde aldı.
Wallin yedinci roundun ilk saniyelerinde etkili sol direğiyle rakibini tekrar yakaladı. Hakem Wallin'i bel altına vurmaması için uyardı. Round sonlarına doğru Wallin sert sol kroşeyle tekrardan rakibini yakaladı. Bu gelen yumruk Breazeale'i geri adım attırdı. altıncı roundun son dakikasına doğru Wallin'den rakibin vücuduna bir sağ geldi ve onu takip eden sol yumruk karşısında Breazeale atağa geçti ama tabii ki bunlar sonuç vermedi. beşinci roundda Wallin'den gelen etkili sol direk Breazeale'in gözünde şişmeye sebep oldu. Breazeale geri adım atmak zorunda kaldı. Dominic Breazeale her seferinde cesurca gelmeye devam etti ama her defasında ters gardlı Wallin'in sinsi sol direğiyle geri püskürtüldü. Wallin hemen hemen e, sol direklerini maç boyunca hiç ıskalamadı diyebiliriz. Dördüncü roundun ilk saniyelerinde yine Wallin'den gelen sol direk Breazeale'in canını yaktıysa da Breazeale baskı kurmaya devam etti. Round sonuna doğru Wallin'in sinsi sol direği yine Dominic Breazeale'e kötü anlar yaşattı. Üçüncü round içinde Wallin'in iki sol direği rakibe e, isabet etti ama Breazeale bu yumrukları gayet iyi bir şekilde aldı. Dengesi dahi bozulmadı. İkinci roundda Wallin'den gelen etkili jab'lar, hani kısa direkler gelmeye başladı. E, rakip sağ direklerle cevap verdi. E, Wallin dışarı çıktı. Bir süreliğine rakipten olabildiğince uzak durmaya gayret gösterdi. İkinci roundun sonlarına doğru Wallin etkili sol direğini yine isabet etmeyi e, başardı ve böylelikle de roundda dengeyi kurmuş oldu. Breazeale birinci roundda oldukça saldırgan başladı. Wallin anında sağ kroşesiyle rakibin kafasını hedef aldı. Breazeale'in saldırganlığı bir nebze olsun durdu. Biraz daha temkinli, dikkatli e, hareket etmeye başladı. Evet, e, Otto Wallin maç sonunda yine Tyson Fury ile rövanş maçı yapmak istediğini yeniledi. Bu karşılaşma Otto Wallin için kaliteli bir karşılaşmaydı diyebiliriz dedik. E, Wallin'in ayakları hızlı, elleri e, gerçekten çok hızlı. Tekniği biraz daha böyle derli toplu, göz dolduruyor. Tyson Fury ile yaptığı maçta Fury'ye en fazla yumruk isabet ettiren boksör oldu biliyorsunuz. Bugünkü Tyson Fury ile Otto Wallin karşılaşmasını düşündüğümüzde Otto Wallin'in yeni Fury karşısında e, başarılı olacağına Breazeale maçı beni şahsen ikna etmedi. Kronk Gym sonrası Tyson Fury çok daha başka bir seviyeye yükselmiş durumdadır. Otto Wallin ters, ters gardlı olması, hızı ve sahip olduğu tekniğiyle sürprizler yapabilir ama bir knockout artisti asla olamayacak.
Şiddeti daha düşük fakat sinir bozucu yumruklarla puanları toplamasını iyi biliyor. Bu konuda gayet başarılı. Ben Otto Wallin'in Adam Kownacki gibi e, rakiplerle karşılaşmasını, daha doğrusu Adam Kownacki ile karşılaşmasını çok isterdim. Her ikisi de hızlı, her ikisi de sinsi ellere sahip boksörler. Biliyorsunuz e, Adam e, Chris Arreola karşılaşmasında on iki roundda en fazla yumruk atan boksör olarak tarihe geçmişti. Lennox Lewis de oradaydı ring kenarında. E, maçın yorumunu, analizlerini yapıyordu biliyorsunuz. Dolayısıyla e, Adam e, Kownacki ve e, Otto Wallin karşılaşması gerçekten muhteşem bir karşılaşma olur. Sonuç olarak Otto Wallin şu anda ağır siklette yirmi birinci sırada bulunuyor. Çok daha önemli e, rakiplerle maç yapmasını e, görmeyi çok isterdim. Ama Tyson Fury saplantısını bence unutmalı. E, biraz daha elit e, rakiplerle kendisini meşgul etmelidir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Benim açıklamalarım bu yönde. E, tabii ki Dominic Breazeale çok ağır geldi. Onu tekrar söyleyeyim. Zaten e, haberin içerisinde de aktardım. Kiloları verdim. E, Deontay Wilder karşılaşmasından biliyorsunuz neredeyse iki yıl geçti o karşılaşmanın üzerinden. E, ve neredeyse beş altı kilo fazlası vardı. E, bu da onu çok daha hantal yaptı. Almaması gereken yumrukları çok aldı ama tabii ki e, Otto Wallin, e, Anthony Joshua gibi, Deontay Wilder gibi e, güçlü bir boksör değil. Bunu bir kere daha görmüş olduk. Tabii ki bundan sonraki karşılaşmaları ne olur, nasıl sonuçlanır bunu da bilemiyoruz biliyorsunuz. Tyson Fury ile Tyson Fury'ye de e, bildiğiniz gibi e, hani yumrukları beni knockout edemeyecek diyordu e, Pillow Fist. Hani e, yastık yumruk e, lakapları vardı ama tabii ki Deontay Wilder'la yapmış olduğu karşılaşmada biliyorsunuz Tyson Fury e, hepimizi şok etti. Sayıyla kazanmasını bekliyorduk Tyson Fury'nin ama çok enteresan bir mağlu galibiyet yaşadı. Dolayısıyla Otto Wallin'in e, yumruk şiddeti güçlenir mi? E, tıpkı Tyson Fury'de olduğu gibi bunları da zaman içerisinde göreceğiz. Henüz daha otuz yaşında Otto Wallin. Ee, dediğim gibi ben yakından takip ediyorum. Dikkatimi çekiyor stili. Hep bekliyordum acaba İsveç'ten bir e, Ingemar Johnson'dı yanılmıyorsam ismi. Biliyorsunuz Floyd Patterson'la karşı karşıya gelmişti ve Floyd Patterson'ı knockout etmişti. Acaba e, öyle bir boksör çıkacak mı İsveç'ten diye bekliyoruz ama yine de e, Otto Wallin sıkıntılı bir rakip, ters kart bir rakip, hızlı bir rakip, çok sinsi elleri var. E, sürprizler yapabilir e, ama ben bir knockout artisti olacağına pek inanmıyorum. Arkadaşlar açıklamalar bu yönde. E, tabii ki sizlerin değerli yorumlarını da e, görmeyi merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.